Hadi çabuk olun hadi. Hemen bağlayın şu direğe. Çabuk oğlum çabuk çabuk. Allah Allah. Bak sıkı tut sıkı. Türk askeri bu bak. Bu uyanırsa hepimizi sıraya dizer öldürür vallahi. Sıkı sıkı bağla. Hadi çabuk ol çabuk. Bak hala sallanıyor ya. Allah Allah. Berfo. Dışarısı tamam mı?
Tamam.
Bir sıkıntı yok değil mi?
Yok, yok.
Gene bak hadi bir. Önemli hadi hadi.
Beni nereye getirdiniz?
Bana bak. Sakin sakin sakin. Sakin ol asker. Tamam. Allah Allah. Kim ki bu? Anam yüzbaşı.
Askerim orada mı?
Evet. Markus'u yakaladınız mı yoksa?
Aynen. Bana onu göster. Hemen. Lan Velid. Bana askerimi göster dedim. Hemen.
Komutanım, iyiyim ben. Benim için sakın vazgeçmeyin komutanım. O bayraklara benim canım feda.
Bana bak. Askerimi hemen bırakıyorsun. Hemen.
O senden emir almaz yüzbaşı. Benden emir alır. Askerinin canına karşılık benim canım. Eğer beni bırakmazsan Velid askerini öldürür.
Evet yüzbaşı. Esker ölür.
Bana bak Velid. Sakın ola aklından bile geçirme. Anladın mı?
Allah Allah. Neymiş o?
Birazdan görürsün. Seyfi.
Ne sayfası? O ölmedi mi ya? Ben vurdum onu.
Onun dokuz canlı olduğunu unutmuşsun ama. Yaşıyor. Ve sana çok güzel bir sürprizi var. Gel Seyfi gel. Bak.
Say, Sakalli.
Özledin mi beni?
Sen, sen nasıl ölmedin? Sakalli Allah'ın belası nasıl ölmedin sen? Ben vurdum seni. İki kere vurdum.
Bunlarla sohbeti kes Velid!
Astsubayım. Seyfi.
Hatırladın mı bunu Velid?
Benim peralarım. Peralarım nasıl aldınız onu?
Aynen. Sanırım bütün hazinem burada.
Bırak, bırakın olur olur bırak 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 burayı.
Perelerim, perelerim.
Yüzbaşı peralarım onlar beni bırak onları, nasıl aldık onları?
Velid, sakın.
Askerimi bırak. Paranı al.
Ben sana daha çok para veririm. Velid, Velid!
İyi düşün Velid.
Bak paralarımı bırak. Yüzbaşı ben onlar için çok çalıştım. Bırak paralarımı. Bırakın, nasıl buldunuz onları ya?
Çok çalışmışmış.
O paralar için çok çok şerefsizlik yaptım diyemiyor ya.
İyi para. Daha fazla beklemeyeceğim.
Ben sana dört katını veririm Velid.
Bak yüzbaşı bırak onları. Onlar benim paralarım. Onlar benim bak çocuğum ya vallahi billahi bırak benim paralarımı ne olur bırak ya bırak paralarımı ya. Nasıl aldınız onları, sakladım ben onu aşağı ya. Ya bırakın ya şunları.
Seyfi, alayım.
Yüzbaşı! Yüzbaşı yapma yüzbaşı! Yüzbaşı kalkacak kapatacak mı? Yüzbaşı! Yüzbaşı yapma! Yapma yapma yüzbaşı yapma yapma yapma!
Ben sana dört katını veririm Velid!
Yüzbaşı! Yüzbaşı tamam vallahi bak ne dersen yapacağım. Bırak elleme elleme elleme. Kapat o çakmağı kapat kapat. Ya elleme ne olur yüzbaşı. Bırak paralarımı. Bırak sana oğlum. Ya bırak.
Hala bir cevap alamadım. Velid, askerimi bırakıyor musun, bırakmıyor musun?
Bak bak tamam. Tamam bak bana bırak bırak bırak. O çakmağı söndür ne olur ne olur bak.
Yapma Velid, yapma!
Bak vallahi tamam söz. Bırakacağım. Tamam yüzbaşı söz ne olur bak sen o çakmağı kapma. Aynen dediğini yapacağım ha söz.
Velid! Saçmalama! Velid!
Askerimin kılına zarar gelirse bunları unut.
Yok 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 vallahi bak tamam söz. Hiçbir şey olmayacak ha bak. Aha orada duruyor bak vallahi hiçbir şey olmayacak. Tamam mı? Bırak şu parayı vallahi çakmağı söndür ya. Vallahi bırak çakmağı söndür ya.
Hayır Velid! Hayır!
Burada ufak bir işimiz var. Ufacık.
Onu halledeyim. Arayacağız seni.
Tamam, tamam. Kapattı. Anam kapattı vallahi kapattı. Git lan ona paralarım ya. Allah belası sakallı nasıl girdi oraya aldın onu Allah belası versin. Ne bakıyorsun? Bak bir şey olmayacak ona ha. Ne bakıyorsun oğlum dışarıya bak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.